Selamünaleyküm kıymetli izleyicilerimiz. Ülkemiz 6 Şubat 2023 tarihinde büyük bir afet yaşadı. Kahramanmaraş merkezli 10 ilimizi kapsayan bu felaket maalesef ciğerlerimizi, yüreklerimizi yaktı. Bu kapsamda milletimiz, devletimiz el ele verdi. Birlik içerisinde yaraları sarmaya başladı, yaraları sarmaya devam etti. Birçok STK, birçok kurum bu afette öncülük etti, İnsanlara yardım elini uzattı. Bizler de şu anda Hiranur Derneği Başkanı Sayın Mustafa Kul hocamızla beraberiz. Bu depremde yaptıkları faaliyetlerle alakalı kısa bir değerlendirme yapacağız. Evet kıymetli hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sizler de birçok STK kurum gibi AFAD ve Kızılay koordinesinde Hatay'da depremzede kardeşlerimize yardım elinizi uzattınız, yaraları sardınız. Rabbim sizlerden razı olsun.
Allah razı olsun.
Hocam faaliyetlerle alakalı genel bir değerlendirme alabilir miyiz sizlerden?
Evet, kıymetli izleyicilerimiz, kıymetli Hiranur Derneği gönül verenleri, dostları, sevenleri, çok büyük bir afet atlattık. Asıl bu bir taraftan bizler için büyük bir imtihan. Mevla Celle Celaluhu bu imtihanı cümlemize hayırlı bir şekilde imtihanı kazananlardan, sabredenlerden eylesin. Evet. Tabii bu deprem süreci içerisinde 11 tane takribi ilimiz bundan etkilendi. Çok zorlu bir süreç geçirildi. Oradaki AFAD ekiplerimiz olsun, Kızılay ekiplerimiz olsun. Yani bir taraftan yıkıntıdaki depremzedeler, herkes bir taraftan depremzedeyi birisini kurtarabilir miyiz? Bu telaş içerisindeyken bir taraftan da oradaki insanların da gerek beslenme yönündeki ihtiyaçlar olsun, gerek afetten kurtarmayla alakalı hizmetler olsun. Bunlar için Bir birlik, beraberlik oluştu ki zaten Mevla Celle Celaluhu buyuruyor, iyilikte ve yarışın buyuruyor.
Evet.
Elhamdülillah biz de Hiranur olarak, vahyin ışığında insanlığa hizmet olarak bu afat bölgesine koştuk. Elimizde imkanımız ne var? Destekçilerimizin, hayır hasenat sahiplerinin destekleriyle beraber oradaki depremzede kardeşlerimize, oradaki afatta hizmet eden kardeşlerimize hizmet ettik.
Hocam Allah razı olsun değerlendirmeleriniz için.
Cümlemize.
Hocam ilk ne zaman ve hangi bölgede çalışmaya başladınız?
Evet, ilk olarak tabii biz depremin olduğu gün haberi aldık tabii. Bir öğle ikindiye kadar bir toparlanmamız oldu. İkindi vakti hemen Kızılay'ı aradık. Kızılay bize Hatay bölgesini yönlendirdi. Şunu anladık ki biz bugün, gerek Kızılay'daki orada görüştüğümüz arkadaşlarla da olsun, yani depremin en büyük hasar gören kısmı Hatay'dı.
Evet.
Biz de tabii 3 araba yola çıktık. Bir tane sıcak çorba aşevi aracımız var. Bir tane tedarik minibüsümüz, bir tane de taksiyle hizmet ekibiyle beraber ayın 6'sında yola çıktık. Ayın 7'sinin sabahı saat 3.30 gibi Jandarma Komutanlığı'nın önüne vardık. Oradan Kızılay'daki yetkili arkadaşlarımıza nereye gitmemiz gerektiğini söylediler. O doğrultuda da biz de ilk hizmete orada başladık. Tabii çok zorlu şartlar geçirdik. Sahaya gittik. Sahaya gittik ama ne su var, çorba yapacağız. Bir orada hizmet edenlere, depremzedelere bir çorba verelim. Su yok.
Evet.
Yani ısınacak zaten bir şey yok. Elektrik yok. Allah'tan ki aşevi aracımızın zaten jeneratörü vardı. Bu minvalde bir hizmete başladık.
Evet kıymetli hocam, tabii o yoğunlukta, o hengamede yapılacak çok iş vardı. Yani herkes bir işin ucundan tutmaya çalışıyordu. Hiranur Derneği olarak hangi çalışmalar yapıldı? Sizler neler yaptınız?
Evet, bizler kıymetli kardeşim, biz de sahaya gittik. Sahada tabii Kızılay koordinesiyle gittiğimiz için ve daha ziyade beslenme üzerine biz gittik. Oradaki depremzedelerin yeme, içme, gıda tedariği.
Evet.
Tabii sadece depremzede değil, orada depremzedeler olduğu gibi bir taraftan da afat ekipleri, kurtarma ekipleri, görevliler çok yoğun bir kalabalıkta askerisi olsun.
Görevli.
Yani Allah razı olsun devletimizin her kademesinden insanı sahada hizmette gördük. Evvela ülkemize, başımızdaki idarecilere bu yönde çok teşekkür etmek lazım.
Devlet millet el eleydi diyebiliriz hocam.
Devlet, millet el eleydi. Tüm kurumlardan herkes nöbetleşe gelmiş. Hep beraber burada bir hizmeti götürdük. Ve bu hizmet içerisinde biz Hiranur olarak da hazır aşevi aracımızla beraber, ekibimizle beraber çorba, sıcak çorbayla başladık hizmetimize. Birkaç gün sonra yemek, sıcak yemek üretimine başladık.
Evet.
Sahada depremzedelere hizmet verdik. Bunun haricinde ayrıyetten gerek dernek merkezinden toplanan bağışlar olsun, gerek sahaya gelen malzemeler olsun.
Takviye olan malzemeler olsun. Bunların da bir taraftan da elimizdeki tabii aşevi aracımızla sistemimizi kurduk. Bunun haricindeki diğer iki tane daha bir aracımızla beraber gelen bağışları bir taraftan köylere, nereden telefon geldi, hangi köyde ihtiyaç var. Sağ olsun hizmet ekibimizle beraber depremin başından sonuna kadar 85 tane hizmet ekibimizle beraber çok büyük bir hizmetler sunduk burada. Bu ekiplerimize ne yaptılar? Bir taraftan köylerden gelen veyahut da 112'den gelen şurada ihtiyaç var, şu var. İki arabamız direkt bu ihtiyaçlara koştular. Gerek aşevinin de tedarikle alakalı malzemeler vardı, onları yaptılar. Bu minvalde depremde de kardeşlerimize hizmet ettik. Tabii saha çok büyük. Yani deprem bölgesi 10-11 ilden müteşekkil olduğu için bize imkanlar dahilinde ve bize gösterilen güzergah dahilinde Hatay'a üstümüzü kurduk. Hatay'da ilk başta Antakya mıntıkasında hizmete başladık. Antakya mıntıkasındaki hizmetimiz daha sonra bir paydaş bir dernekle beraber onlar da nasıl yaparız, bize de hizmeti paylaşmak istediler. Biz de bu sefer onların da katkılarıyla beraber bir taraftan da Samandağ, bir müddet sonra Samandağ sistemimizi kurduk. Samandağ'daki depremzedelere de yemek ihtiyaçları olsun, gıda ihtiyaçları olsun, su ihtiyaçları olsun, gerek gelen bağışlarla olsun, gerek AFAD'dan, Kızılay'dan halka ulaştırılması için olan bağışlar olsun. Bu şekilde depremin ilk gününden ta Narlıca kamptaki hizmetimiz 29 Temmuz'da bitti. Burada da en son Narlıca kampımızda 270 çadır vardı. Burada hizmet verdik. Samandağ'daki çadırımızda da 70 tane Samandağ'da çadırımız vardı ama dışarıdaki çevre çadırlar da vardı. Yani iki ana bölgede bir fiil sıcak yemek çıkarttık. Depremzede kardeşlerimize hizmet ettik. Bizlere gelen hayırları buradaki kardeşlerimize ulaştırdık. Ramazan ayında da bir taraftan da sıcak çorba arabamızda yine devrede sokarak köylere iftar yemekleri götürdük, taşıdık, bu şekilde hizmetler ettik.
Hocam şimdi çalışmalarla alakalı, köylerle alakalı zaten ben de onu soracaktım. Ona da ufak bir değindiniz. Bu çalışmaların, bu yardımların kapsamı neydi? Köylere ne gibi yardımlar ulaştı? Hani köylere de yardım ulaştı mı? Özellikle bunu da sormak istedim.
Tabii. Evet tabii. Şimdi tabii deprem bölgesinde zaten kışın tam ortasındaydık. Allah razı olsun hizmet eden ekiplerimizle beraber, bağışçılarımıza destek zaman zaman hizmete katılan bağışçılarımızla beraber iki tane aracımız devamlı zaten köy ziyaretleri yaptı. Gelen bağışları dağıtıma çıktılar. İstanbul'dan gelen bağışları biz bir taraftan aşevi ihtiyacımız olanı kendi yemek malzememizi ayırdıktan sonra geri kalanı battaniyesi olsun, çocuk kıyafeti olsun, montu olsun, ayakkabısı olsun, ilacı olsun, çocuk bezi olsun. Bunları biz düzenli bir şekilde ekibimize köyleri dolaşarak dağıtımlar yapıldı. Biz de bir taraftan hem kendi getirdiklerimiz hem getirip de bizim dağıtım sistemimizi beğenenler, birçok kimse yani Gördü ki burası güzel dağıtıyor. Bir baktık malzeme geliyor bize. Biz de ne yaptık? Nizami bir şekilde dağıtımlar yaptık. Köylere yaptık. Bir taraftan köylerden gelenlere elimizdeki bakliyatlardan verdik. Köylere yolladık sayısınca. Bu şekilde elhamdülillah Rabbim bu zor günlerde Hiranur olarak bize çok büyük hizmetler yapmaya muvaffak eyledi. Tabi bu hizmetler tüm hayır sahiplerinin hizmeti.
Elhamdülillah. Evet.
Bizler de bunları ulaştırdık.
Hocam emeği geçenlerden Allah razı olsun.
Cümlemize.
Şimdi son olarak hocam şunu diyebilirim. Orayla alakalı bütün bu hizmetlerden sonra şu andaki şartlara göre izleniminiz nedir? Ve orada tabii ki çok acı anlar yaşandı. Çok duygulu zamanlar yaşadık. Çok acı şeyler gördük.
Evet.
Sizi en çok etkileyen olay ya da olaylar nelerdir? Oldu mu böyle şeyler?
Tabii yani etkilenmemek elde değil.
Mutlaka olmuştur tabii.
Zaman zaman tabii biz genelde yemek hazırlık günümüz çok yoğun geçtiği için bir taraftan kendi yemeğimizi hazırlıyoruz, bir taraftan gelen malzemeleri insanlara dağıtıyoruz, köylere yolluyoruz veyahut da ara sokaklara yolluyoruz.
Evet.
Zaten biz sahaya gittiğimiz zaman çok bir aşevi yoktu. Deprem merkezi genelde ilk etapta Kahramanmaraş ve diğer bölgeler zikredildiği için Hatay bölgesi bu yönde çok biraz yavan kalmıştı.
Evet.
Ama tabii devletin tüm kurumu oradaydı. Yani alan çok büyüktü. Bu alan içerisinde yani çok bir boş vaktimiz yoktu. Ama Allah razı olsun itfaiyeciler, kurtarma ekipleri canla başla çalıştılar. Oradaki insanların çekmiş olduğu sıkıntılar, bir taraftan elden bir şey gelmiyor, binanın altına giremiyorsun, habire sallantılar oluyor.
Evet.
Bu sallantılarda yani kurtarayım derken altta kalma olasılığı da var.
Evet.
İnsanlar bir gariban, yani adeta görüyorsunuz binalar yıkılmış, yolda arabalar var ama sahipleri yok artık.
Evet.
Dünya malı kalmış. Neticede bizler de büyük bir deprem, büyük bir imtihan. Mevla Celle Celaluhu dünya hayatını rızası doğrultusunda geçirip ahirete hazırlanmak nasip eylesin.
Amin inşallah.
Bunlar olacak. Dünya ahirete kazanma yeri. Bazen imtihanlarla kendi günahlarımızı kefaret olacak. İmtihanlara sabredeceğiz. Bu şekilde de bize de düşen Allah Celle Celaluhu iyilikte ve takvada yarışın buyuruyor. Biz de Hiranur olarak, Hiranur ekibi olarak hizmete el verdik, hizmete gönül verdik. Gönlümüzle beraber, tüm hizmet ekibimize beraber deprem bölgesinde çok güzel hizmetler yaptık. Yaptığımıza inanıyoruz. Rabbim tüm destek olanlardan da razı olsun. Tüm orada kurtarma ekibinde çalışanlar olsun. Orada hizmet ekibine olsun, oraya yardım getirenler olsun. Hepsinden Rabbim razı olsun. Zorlu bir süreçti. Mevlam bir daha bugünleri yaşatmasın inşallah.
Amin.
Tabii Mevlam bugünleri yaşatmasın ama bir taraftan da biz STK'lar olarak da şunu da gördük. Her daim hazır olmamız gerekiyor.
Tabii.
Onunla alakalı teçhizatımız, alet edevatımız, devletimiz muhakkak Hala hazırda hizmetinde devam ediyor ama neticede bizler de günümüzü bir taraftan da vakitlerimizi, imkanlarımızı bu yönde yatırımlar yapmamız lazım ki yarın bugün çok büyük bir ülkemiz var. İnsanlarımız, nüfusumuz kalabalık, kimi illerimiz var karmaşık bir durumda.
Afet ülkesiyiz aynı zamanda.
Dolayısıyla afet ülkesiyiz, hazırlıklı olmamız lazım.
Hocam ağzınıza sağlık, teşekkür ediyoruz. Sizlere de, tüm Hiranur ekibine de ve emeği geçen bütün bağışçılarınıza da ve orada emek veren tüm devlet kurumlarına, STK'larına teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Biz teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Evet kıymetli izleyicilerimiz, Hiranur Derneği Başkanı Sayın Mustafa Kul hocamızla beraberdik. Deprem bölgesindeki faaliyetlerin değerlendirmesini yaptık. Rabbim böyle afetleri bir daha ülkemize, devletimize, milletimize yaşatmasın. Allah'a emanet olun.